Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. Matematiğe nasıl çalışılır? Şimdi geçen videoyu izlediyseniz önceliğimiz arkadaşlar hangi seviyede olduğumuzu belirlemek olmalıdır. Başlangıç seviyede misiniz, orta seviyede misiniz, ileri seviyede misiniz? Bunu belirlemeniz gerekiyor. Bunu belirlemek için size önereceğim şey ise ÖSYM'nin bir, şöyle yazayım buraya. Önce arkadaşlar ÖSYM'nin sınavlarından birini çözün. Şimdi ne demek istiyorum? Mesela bu sene yapılan 2020 TYT sınavının matematik kısmını sanki sınavdaymış gibi çözüyorsunuz. Ve çıkan netinize göre seviyenizi belirliyorsunuz. Daha sonra da buna göre kaynaklar belirleyerek hani kaynaklarınızı alıyorsunuz ve çalışmaya böyle başlayacaksınız. Önce seviye belirliyoruz, kaynak alıyoruz. Tamam, okey, bunu yaptık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar kaynakları belirledikten sonra kendinize özel bir program hazırlamalısınız. Hani ben size burada işte sabah kalktın, ilk şunu yap, ilk sonra 50 soru şu kadar çöz bilmem ne diye program veremem. Zaten herkesin öğrenme biçimi farklıdır. Herkesin kendine göre bir program ayarlaması gerekiyor. Ama kesinlikle programsız çalışmayın arkadaşlar. Özellikle matematiği kesinlikle bir programınız olsun. Bu programa göre ilerlemeye çalışın. Evet, şimdi program nasıl olmalı? Şimdi söyleyeceğim arkadaşlar tamamen benim tecrübelerime dayalı elde ettiğim sonuçtur yani. Bana göre matematik konu anlatımlı kitap alınarak böyle düz okuyarak çözülmez. Yani matematik böyle yapılmaz arkadaşlar. Hani mesela biyoloji nedir? Ezberdir. Konu anlatımı gerek vardır. Hani kitaptan konu anlatımı çalışarak ilerlersin. Ama matematikte öyle değildir. Alayım ben konu anlatımlı kitabı, pat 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 okuyayım okuyayım, bir iki de soru çözeyim değil. Matematik böyle değil arkadaşlar. Kendinize böyle sınava kadar en az 10 tane kaynak belirlemeniz gerekiyor. Eğer hedefiniz çok yüksekse bu sayı tabii ki de artabilir. Zaten hedefin yüksekse 10 artıdır. Yani 10 veya fazla kaynak çözersin. Kaynak belirleyeceksiniz. Yazın hangi kaynakları çözeceğim bunu belirleyeceksin. Ve o kaynaklardan ilerleyeceksin. Ama genelde bu soru bankası olması gerekiyor. Matematikten ne kadar çok soru çözerseniz o kadar başarılı olursunuz arkadaşlar. Matematikten bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Yani konu anlatımlı değil konu. Bir de konu anlatımlıyı nasıl halledeceğiz? Hani konuyu bilmeden soruyu nasıl çözelim diyebilirsiniz. Bunun için de arkadaşlar YouTube'da çok güzel hocaların videoları var. Ben bunlardan yararlanarak zaten 38 neti gördüm.
Örnek verecek olursak Şenol Hoca, Hocalara Geldik gibi hocalar gerçekten çok değerli hocalar. Onların videolarını öneririm. Onlardan konu anlatımını dinleyebilirsiniz veya ben de haftayadan itibaren inşallah konu anlatım videoları çekmeye başlayacağım. Buradan da takip edebilirsiniz. Böylelikle hani konu anlatımını YouTube'dan kısa videolarla halledip ağırlıklı olarak soru bankasından soru çözmeniz gerekiyor matematikte arkadaşlar. Matematik böyle çözülür. Kesinlikle konu anlatımlı kitaplarla halledilebilecek bir olay değildir matematik. Ayrıca arkadaşlar bir güzel taktik daha var. Bildiğiniz üzere matematikte çok fazla formül var ve öğrencilerin çoğu da bundan korkuyor zaten. Formülleri ezberlemek falan filan. Kendinize bir formül defteri hazırlayabilirsiniz. Hani hatırlatıcı olması açısından. Soru çözerken mesela aklınıza gelmediğinde formül defterinden hemen bakabilirsiniz. Ama bunu kendiniz edinin. Hani hazır olarak almanızı pek önermem. Böyle bir formül defteri ayarlayarak çok güzel ilerleyebilirsiniz. Matematikte çalışma yöntemlerinden biri de budur. Ve arkadaşlar matematiğe nasıl çalışılır? Matematiğe zaman ayırmak zorundasın. Oturduğum yerden matematiği of düşünüyorum böyle matematiği nasıl yapacağım diyerek hani matematiği yapamazsın. Matematiğe vakit ayıracaksın. Gerekirse 10 saat matematik çalışacaksın her gün. Her gün yüzlerce soru çözeceksin. Hani hedefi çok yüksek olan insanlar için söylüyorum bunu. O matematiği ancak böyle yapabilirsin. Zaman ayırmak zorundasın. Ona ilgi göstermek zorundasın. Matematiğe ilgi göstereceksin yani. Onu eğer bir kenara atarsan, işte 3 günde bir, 5 günde bir bakarsan o matematik zaten olmaz. Her gün düzenli olarak matematik çalışacaksın. Matematik soruları çözeceksin. Hani kaynakların zaten belirli olacak. Ben aslında bu videoda bir de size şey önerecektim. Hani kütüphanede çalışmayı önerecektim. Ancak malum Covid-19 sürecindeyiz ve benim yaşadığım şehirde çok fazla vaka var. Bilmiyorum sizin yaşadığınız şehir ne durumda ama kütüphanede çalışabilecek eğer durumunuz varsa kütüphanede çalışmanızı öneririm. Ben bütün yaz boyunca kütüphanede matematik çalışmıştım. Geçen videoda da söylediğim gibi 4 netle falan başladım ben matematiğe ve en son 38 neti görmüştüm. Hani ama çok fazla vakit ayırmıştım. Bütün yaz aralıksız matematik çalışmıştım. Bir sürü kaynak bitirmiştim. Ve bu tabii ki de 12. sınıf sürecinde de devam etti. Yani matematiğe çok çok vakit ayıracağız. İşin sırrı burada arkadaşlar. Ve matematiği sevmenizi öneriyorum. Ne kadar çoğumuz matematiği sevmeseniz de şahsen ben de ilk başladığımda sevmiyordum. Ama matematiği yaptıkça sevdiğinizi fark edeceksiniz. Yaptıkça, çözdükçe hani o en basit kaynakla başlıyorsun ya mesela seviyene göre. Sen o soruları çözdükçe zaten matematiği sevmeye başlıyorsun <laughs> istemsizce yani. Böyle bir süre sonra oha ya matematik ne kadar güzel bir ders falan oluyor. Matematiği sevmeye çalışın. Hani çözmeye çözün.
Sorulara bol bol vakit ayırın. Bir süre sonra zaten soruları çözmeye başlayacaksınız. Çözebilmeye başlayacaksınız. Ve matematiği seveceksiniz istemsizce arkadaşlar. Benim serüvenim böyle başladı yani. Şu an gerçekten matematiğe aşığım. Ama 12. sınıftayken, 11. sınıfın sonlarındayken ben de matematiği sevmiyordum. O zaman kısaca özetliyorum arkadaşlar. Videonun kısa bir özeti bu. Öncelikle bir seviye tespit sınavı yapıyorsunuz. Seviye tespit sınavının sonucunda kendinize kaynak belirliyorsunuz. Seviyenizi belirledikten sonra buna göre kaynak belirliyorsunuz. Daha sonra kendinize bir program ayarlıyorsunuz. Herkesin programı kendine özeldir. İnternetten bulup buluşturup programlar ayarlamayın. Kendi çalışma stilinizi keşfedin ve ona göre bir program ayarlayın. Daha sonra vakit ayırın arkadaşlar. Bence en önemli nokta bu. Vakit ayıracaksın matematiğe her gün en az 2-3 saat. Hani bu hedefinize göre değişir zaten. Vakit ayırıyorsun ve bir süre sonra matematiği sevmeye başlıyorsun. Olay budur. Matematiği böyle yapacaksınız arkadaşlar. Ben böyle başardım. Sizin de başarabileceğinize inanıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Bir diğer hafta konu anlatımı videoları ile karşınızda olacağım inşallah. Çekmeye çalışacağım. Bu videonun hani seyrine de bakacağım. Ne kadar izlenecek, ne kadar beğenilecek. Ona göre konu anlatımı videolarına da başlayacağım. Umarım beğenirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Matematiği <laughs> ihmal etmeyin. Matematiği sevin. Başaracağınıza inanıyorum ben. Görüşürüz arkadaşlar.